Selam arkadaşlar, ben Nalan Onur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü sizinle paylaşmak üzere çok harika bir konu buldum. Bu konuyu şu şekilde buldum. Benim her zaman açıklama kısmında yazıyorum. Sizlerden de takipçiler de geliyor. Instagram sayfam var bir tane. Burada ben anlık paylaşımlar yapıyorum. İşte kitapları paylaşıyorum. Çeşitli duyuruları paylaşıyorum. Ve bayağı da iyi ilerliyor. Bayağı güzel takipçilerim oldu. Orada ben bunu paylaşmıştım daha önce. Şimdi biraz sonra size bahsedeceğim konuyu. Paylaşmıştım ve çok ilgi görmüştü. Ben bu kadar insanın bu konu hakkında bilgisi olmadığını, bunu bilmediklerini açıkçası bilmiyordum. Ben de tesadüf eseri öğrenmiştim. Şimdi başlıktan da anlayacağınız gibi size Kebikeç duasından bahsetmek istiyorum. Bu çok beni çok etkileyen, çok hoşuma giden bir dua, bir tılsım aslında. Ve bunun tarihçesini sizler için araştırdım ve o Instagram sayfasındaki bilmeyen arkadaşlarım gibi aranızda da sizin de bilmeyenler olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki ben kanalımda sadece kitap, işte alışveriş videosu paylaşmıyorum. Farklı, değişik öğrendiğim, işte çoğu insanın bilmediğini düşündüğüm ya da bilenlerin azınlıkta olduğunu düşündüğüm konuları da sizlerle paylaşıyorum. Bu da onlardan biri oldu. Ama öncelikle bu güzel bir sohbet videosu olacağı için ben çok heyecanlıyım. Ben seviyorum. Böyle sohbet, karşılıklı sohbet etmeyi de seviyorum. O yüzden kendime güzel bir kahve yaptım. Siz de bana sohbetimde eşlik ederken isterseniz 2 dakika videoyu durdurun. Hem o sırada belki abone de olmuş olursunuz eğer abone değilseniz henüz. Kendinize güzel sıcak bir içecek yapın ve gelin lütfen sohbetimi, bu dua hakkında, bu tılsım hakkında bahsettiklerimi lütfen dinleyin. Belki hoşunuza gider. Şimdi ilk önce şöyle bahsetmek isterim. Kebikeç duası tılsımını ben nasıl öğrendim, nasıl bunun hakkında bilgim oldu? Şu şekilde, ben çok uzun seneler önce Kitap Yurdu'ndan bir alışveriş yapmıştım. Ve Kitap Yurdu'ndan yaptığım alışverişin içinden bir tane ayraç çıktı. Ayraçın üzerinde Kebikeç duası yazıyordu ve üzerinde ben maalesef çok taşındığım için bu taşınmalar sırasında büyük ihtimalle kaybettiğimi düşünüyorum. Ama belki de bir kitabın arasındadır. Onu da bulamadım ama internetten sizler için çıkarttım. Şöyle bir hat sanatıyla yazılmış bir dua, bir tılsım olduğu söyleniyor. Ve bu şekilde bunun üzerinde olduğu alt kısmında da Kebikeç duasının ne demek olduğunu açıklamasını anlatan bir ayraç gönderdi Kitap Yurdu bana. Ve ben bu şekilde benim dikkatimi çekti. Ben hiç duymamıştım. Hemen okudum. Orada küçük bir açıklama var. Onlar da ayraçlarına bunu basmak istemişler ve bence çok iyi yapmışlar. Çok güzel bir bilgi bizimle paylaşmış Kitap Yurdu. Bu konuda da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hatta ben bunu Instagram sayfamda paylaştığım zaman altına birkaç arkadaşım yazmıştı. Galiba Kitap Yurdu Hala bu ayraç olarak gönderiyormuş. Benim son zamanlarda pek kitap yurdundan alışveriş yapmadığım için hala gönderip göndermediğini bilmiyorum ama eğer varsa size de ulaşan, size de aranızda bu ayraçı sahiplenmiş ya da işte gönderilmiş olan kişiler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Hala bu uygulama devam ediyor mu bilmiyorum açıkçası. Şimdi bunun araştırmasını yaparken ben farklı farklı, tabii ki her konuda olduğu gibi farklı farklı bilgiler, farklı farklı düşünceler gördüm. Şimdi birkaç tanesini sizlerle paylaşmak isterim. <laughs> Ama bu sırada önceden şunu söylemek istiyorum. Eğer çok aşırı rüzgar sesi geliyorsa size, burada acayip bir fırtına var şu anda. Böyle acayip bir rüzgar sesi var. Evin içinde sanki rüzgar. Eğer sizi rahatsız ediyorsa şimdiden kusura bakmayın diyorum. Engelleyecek bir durum yok. Yani felaket bir rüzgar var. Şimdi şöyle anlatmam gerekirse Kebikeç duası el yazması kitapların baş sayfasında ilk başta, yani cildi açar açmaz ilk baş sayfasında gördüğünüz bir duaymış. El yazması kitapların içinde genelde olurmuş. Bunun nedeni de el yazması kitapları güvelerden, işte kağıt kurtlarından, çeşitli böceklerden, bozulmadan, sararmadan korumak adına yapıldığı düşünülen bir tılsımmış. Fakat tabii ki ben bunun kökünü araştırmak istedim. Araştırmacı gazeteci iş başında gibi oldu ama acaba daha bir kökü var mı? Bu neden, yani bu Kebikeç duasının tılsımı nedir diye düşündüm ve araştırmaya devam ettim. Şimdi yeni öğrendiğim bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu da şöyle. Şimdi aslında kebirgeç bir bitkiymiş. Türkçe'de de ismi gelin çiçeğiymiş. Ve bu gelin çiçeğinin içinde bir süt varmış. Ve bu süt yani bu kitaba zarar verecek kurtlara, güvelere karşı zehirli bir şeymiş. Yani o nasıl diyeyim, hani böcekleri falan ilaçlarken kullandığımız kimyasal şeyler var ya, eskiden doğal olarak bunu böceklere karşı işte onları zararsız hale getirebilmek için insanlar tarafından kullanılan bir süt varmış bunun içinde. İlk zamanlar insanlar tarihin ilk zamanlarında kitaplarını koruyabilmek için bu böceklerden, işte kurtlardan, güvelerden koruyabilmek için bu çiçeğin yapraklarını sayfaların arasına koyarlarmış. Ve bu şekilde de kitapların korunduğuna ve bu hayvanlar tarafından zarar görmeyeceğine inanılırmış ve gerçekten de öyle olurmuş. Fakat aradan zaman geçtikçe bu konan çiçeklerin kitaba zarar verdiği görülmüş. Yani tamam hayvanlar zarar vermiyor, işte bu güveler, böcekler zarar vermiyor ama çiçek bir süre sonra yapraklara zarar veriyor. Tabii çiçek işte hani çürümeye başlıyordur büyük ihtimalle ya da kurumaya başladıkça Yapraklara zarar veriyordur büyük ihtimalle ya da iz bırakıyordur. Ve ne yapalım ne yapalım diye düşünürken insanlar bu çiçeğin içindeki bu sütü mürekkebe enjekte etmişler ve mürekkebin içinde kırmızıya yakın bir renk oluşuyormuş galiba. Bununla birlikte işte o kebirgeçin sütünün olduğu mürekkeple ilk açılış sayfasına bunu yazıyorlarmış. Ya kebirgeç yazıyormuş bunun üstünde. Bu da kitabı koruyacağına inanılmış ve gerçekten de bunun yazılı olduğu kitaplarda hiçbir deformasyon olmadığı gözlemlenmiş. Hatta şöyle bir rivayet var. Ne kadar doğrudur bilemem. İnternette gördüğüm bir bilgiyi paylaşmak isterim sizinle. Bir kitabın yazarı, yani bir hattat, kitabı yazdıktan sonra en son sayfasına bu duayı yazmış. Ve şöyle bir şey gözlemlenmiş. İlginçtir. İlk baştaki sayfaları o güveler, işte kurtlar, böcekler zarar vermiş. Ta ki bu Kebirgeç duasının olduğu sayfaya kadar. Bu Kebirgeç duasının olduğu sayfa asla zarar görmemiş. Bundan sonra da herkes buna daha çok dikkat etmiş. İlk sayfaya yazmışlar ki kitaplar bundan zarar görmesin diye. Bu bence çok mantıklı ve akla çok yakın bir rivayet. Ve bu duanın tılsımının da ben buradan geldiğine inanıyorum. Çok da güzel hat sanatıyla yazılmış. Benim hoşuma gitti açıkçası. Sizlerle paylaşmak istedim. Bazı rivayetlere de göre de Kebirgeç'in bir kitapları koruyan bir melek ve tılsımlı bir cin olabileceği rivayet ediliyor. Ve bunun yazıldığı zaman da, yani ya Kebirgeç yazıldığı zaman da buna zarar vermek için gelen böcekler ve işte güveler dediğim gibi kurtlar bunu gördükleri zaman aa işte bu bizim işte meleğimizin koruması altında, himayesi altında bir kitaptır diye düşünerek bu kitaba zarar vermedikleri rivayet ediliyor. Tabii ki bu biraz daha masalımsı, daha böyle efsanevi bir anlatım şekli. Diğeri bana daha mantıklı geldi. Neden yapıldığını, neden bunun kullanıldığını ile ilgili bana daha mantıklı bir açıklama gibi geldi. Ama diğeri de çok hoşuma gitti açıkçası. Hani böyle bir tılsım, bir büyümüş, kitapları koruyormuş. Açıkçası böyle çok kitap okuyan bir insan olarak böyle büyülü şeyler duymak benim daha çok hoşuma gitti. Ama mantıklı kısmı da diğeri olduğunu düşünüyorum. Ama bu hikaye kısmı, rivayet kısmına da inanmak benim hoşuma gitti. Hani şey diye düşündüm. Burada böyle bir tılsım var. Hani keşke bir el yazmam kitabım olsaydı. Maalesef öyle bir şeyim yok. El yazması kitapları olanlar da ne kadar şanslıdır kim bilir. Onların kıymetini bilsinler. Zaten bir süre sonra o yapraklar artık sararıyor ve artık açılamayacak duruma geliyor. Onların çok bakıma ve böyle hassasiyete ihtiyacı olan kitaplar maalesef benim elimde yok. Ama bu bilgiyi sizlerle paylaşmayı çok arzu ettim. Çünkü dediğim gibi Instagram sayfamda bunu paylaştığım zaman bir sürü insanın bundan hiç haberi olmadığını ve çok ilginç geldiğini, hatta bana bir sürü teşekkür mesajları yazdılar aşağıya. İşte aa hiç bilmiyordum, ne kadar güzel bir bilgi bizimle paylaşmışsınız diye yazdılar.
Ve bundan da benim YouTube'daki sevgili ailemin de mahrum kalmasını istemedim. Belki sizlerin de içinde bundan hiç haberi olmayanlar vardır diye düşünerek bunları sizinle paylaşmak istedim. Umarım sevmişsinizdir. Ben böyle farklı konular, farklı bilgiler edindikçe sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Çünkü bu kanalın açılmasının amacı bu. Yani benim okuduklarıma, işte duygularıma, yeni öğrendiğim bilgilere sizlerin de şahit olmasını istiyorum. Bu da dediğim gibi benim için çok büyülü bir şey. Böyle bir tılsım, mılsım, efsun falan böyle dendiği zaman benim çok hoşuma gidiyor. Benim böyle hayal dünyamı canlandıran şeyler bunlar. Bundan dolayı çok mutlu oluyorum ben böyle şeyler, bilgiler edindiğim zaman. Onları da sizlerle paylaşmak istedim. Bugün anlatmak istediğim, değişik farklı olarak bahsetmek istediğim şey Kebikeç duasıydı. Eğer siz de bundan haberdarsanız ya da benden öğrendiyseniz lütfen yorumlar kısmına bana yorumlarınızı yazın. Ben emin olun sizden gelen her türlü bilgiyi çok seviyorum, çok beğeniyorum. Her türlü motivasyon mesajlarınız bana çok cesaret veriyor. Yolumda daha emin adımlarla gitmem için beni kamçılıyor. Çok teşekkür ederim. Çok güzel mesajlar alıyorum. Tam böyle artık söylediklerim havada mı kaldı diye düşünürken bir kişi öyle güzel bir mesaj yazıyor ki devam et Nalan diyorum. Belki ailemiz büyüyecek diyorum. Bak seni de duyanlar var, seninle de ilgilenenler var diye kendimi motive ediyorum. Bu mesaj yazan arkadaşlarıma ayrıca çok teşekkür ederim. Abone olan arkadaşlarımı da çok seviyorum. Hepiniz çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki yollarımız kesişmiş her zaman söylediğim gibi. Benim bugün anlatmak istediklerim Kebikeç duası ile ilgiliydi. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.